Allah Allah ya. Kız buraya bak. Bunlar Ramazan mı yaptı gerçekten bu?
Anam. Ramazan ne güzel olmuş ya. Doğru söyle lan. Bunları bir yerden mi aldın sen?
Yok ya vallahi o yaptı.
Yalnız ben var ya çorbada kaldım he. Şş bana bak, sen madem böyle şeyler yapıyordun, niye aldı bizi açacağına çalıştırdın?
Hiç.
Bir takım yeni tarifler diyelim amcaoğlu. Akılcı çözümler.
Ne yapıyorsun sana?
Vallahi o tarifler neyse Veysel dede de o da yapsın bari.
Koyma.
Helal helal helal. Olur yenge ya, bir ara alırım yanıma. Hı, çırak olarak öğretiriz işte bir şeyler. Değil mi Asuman?
Hadi oradan. Sanki senin de sırrını bilmiyoruz.
Şişt karıştırma. Buyurun pilavdan da yiyin. Öğretmenim pilav çok iyi. Tereyağlı yaptık bunu.
Ellerinize sağlık.
Çok güzeldir yani. Çok güzel. Güzel bir pilav. Bunu bire bir buçuk ölçüyle yaptım.
Bunlar, bunları nasıl
Humus yaparsın kolay.
Çok Yani.
Bayağı güzel.
Bence yalan ya. Ya bu yapmamıştır ya. Kesin sen yaptın.
O yaptı.